Şimdi domatesini koydum, soğanını koydum, biberini koydum. Suyunu koy, salça. Salçasını koymadım. Buna salçayı koyacağım, suyunu koyacağım. Tamam bu. Dolabı sileceğim. Şunları yerleştireceğim. Salçayı koyacağım. Salçayı koyacağım. Dolabı da yerleştireyim. Yok, evet salçayı koyayım. Dolabı açayım, salçayı koyayım. Yok, evet karıştırayım. Salçayı buradan alayım. Burada salça mı var? Salça burada. O zaman suyunu koyayım. Suyunu şimdi koyarsam olmaz. Benim iyice kafam karıştı. Hacı! Hacı! Aç gel de bir işin ucundan tut. Şu ucundan tut, daha gel. Al bundan tut, al bunu karıştır. Şurayı sileyim. Şurayı sileyim bari. Gel şunu karıştır da. Burayı ben sonra silerim. Uy. Bu ne yemeğiydi? Yemek, biz ne yapıyorduk yemek?
Domatesli aş.
Domatesli aş. Kara kara dert domatesli aş dalga geçiyor benimle.